Doğal fenomenlerden paranormal olaylara, korkutucu kazalardan gizemli yaratıklara sizler için derlediğimiz en korkunç 10 video karşınızda. İyi seyirler. 10. Evdeki misafir. Bu videoda iki genç kız evde yalnız olduklarını varsayarak ön kameralarından video çekiyorlar. Videoyu kaydettikten saatler sonra orada kendilerinden başka birinin daha bulunduğunu öğreniyorlar. Bunu öğrendikten hemen sonra videoyu biri bu figürü veya şahsı tanımlayabilir mi ismiyle Reddit'te paylaşıyorlar. Ve böylece gizem başlıyor. Kızlar kamerayı yüzlerine yaklaştırırken kamera sola doğru dönüyor ve o sırada arka planda karanlık görünüşlü olan kapşonlu bir figür geçiyor. Kızları varlığından haberdar etmeden sarışın kızın kafasının arkasından kayboluyor. Subreddit modlarından biri figürün veya şahsın ne olduğu kesin değil ama saklanmaya çalışıyor gibi görünüyor diyerek gönderiye yorum yapıyor. Bazıları yorumlarda bunun Azrail olduğunu savunurken bazıları da bu figürün veya şahsın sadece bir kapşon takan veya orta uzunlukta saçları olan bir aile üyesi olduğunu savunuyor. Ancak çoğu kişi figürün tehditkar olduğu ve hareket şeklinin ürkütücü olduğu konusunda hemfikir. Davetsiz bir misafir olabilir mi? Bu gönderiyi paylaşan kişi videodaki kızların kız arkadaşı ve kız kardeşi olduğunu ve o esnada evde başka kimsenin olmadığını iddia ediyor. Birçok yorumcu bu videoya pek inanmasa da figürün gerçekmiş gibi göründüğünü kabul ediyorlar. Ki bu gerçekten de ürpertici. 9. Terk edilmemiş değirmen. Hiç risk almadan bütün şehri keşfetmenin en iyi yolu bir drone kullanmaktır. Ancak drone ile yapılan bir araştırma bile tüylerinizi diken diken edebilir. 2021'in Mayıs ayında Lyssy Noel tarafından YouTube'da yayınlanan bu perili değirmenin aslında yıllar önce terk edilmiş olması gerekiyor. Ama öyle mi? Drone değirmenin etrafında dolaşırken pencerede belirgin bir insan silüeti yakalıyor. Saydam bir gölgenin silüeti. Dağların ve ötesindeki mavi gökyüzünün hemen önünde manzarayı keserek net bir biçimde görülebiliyor. Gizemli figür drone ile binaya yaklaştıkça gözden kayboluyor. Siz de gördünüz mü? Bu olay sizce nasıl açıklanabilir? Belki de bu bina o kadar da terk edilmiş değildir. 8. Ayak hayranı, korkunç hayalet. Siz hiç ayaklarınızın altına bir şeyin dokunduğunu hissettiğiniz bir uykudan uyandınız mı? Belki de sadece öyle sanmışsınızdır. YogaMaster TV tarafından Haziran 2020'de yayınlanan bu videoda gizemli bir figür uyuyan adamı rahatsız ederken kameralara yakalanıyor. Bu korkutucu görüntülerde adamın uykusunda rahatsız olduğu ve uyandığı görülüyor. İlk başta durum sıradan görünüyor ama uyuyan kişinin ayak ucuna dikkatlice bakarsanız öyle olmadığını görürsünüz.
Videodaki adam kalkıp kanepeye oturmadan hemen önce yatağın uç kısmında çömelmiş veya diz çökmüş, ürpertici beyaz bir figürün kaybolmadan önce uyuyan adamın ayaklarına dokunduğunu görebilirsiniz. Bu ayak fanatiği fetiş hayaletin sizleri de uyandırdığını düşünsenize. 7. Gizemli Kedi. Doğu Teksas'ın kırsal bir topluluğundaki sakinler 2 ay boyunca kasabanın dağ eteklerinde, ormanda ve meralarda dolaşan beyaz bir hayalet figürü gördüklerini bildirmişlerdi. Bir süreliğine orada gizemli bir varlığın bulunduğu ağızdan ağza yayılmaktaydı. Ancak 2016 yılının Ocak ayında bir yerli zanlıyı kameraya çektiğine inanıyor. Arazi sahibi Michelle Cox, KLTV haberlerine yaratığı ilk gördüğünde onu bir köpek sandığını söylüyor. Ancak görüntüyü yakından inceledikten sonra doğada pek nadir görülen beyaz bir albino dağ aslanını yakalamış olabileceğini anlıyor. Morris County Şerifi ofisliğinden dedektif Herschel Stroman video hakkında şunları söylüyor. Kedi orada yaklaşık 6 metrelik bir dereye atlıyor. İlk başta bunun editlenmiş bir video olduğunu düşünüyordum. Ancak insanlarla konuştuktan sonra bunun doğru olduğuna inanmaya başladım. Kasabanın çocukları etrafta gizemli büyük bir kedi gördüklerini ihbar etmişlerdi. Ancak ebeveynlerine bunu anlattıklarında ebeveynler bunun sadece büyük bir tarla kedisi olduğunu varsayıyorlardı. Videoyu dikkatli bir şekilde izleyen biyologlar bunun sadece evcil büyük bir kediden ibaret olduğunu söylerken gözleriyle gördüğünü iddia eden insanlar bunun çok çok daha büyük olduğunu ve hareket tarzının bir dağ aslanına benzediğini söylüyorlardı. Albino bir dağ aslanının gündüz vakti ortalıkta gezinmesi pek olası olmasa da çevre sakinleri tam olarak gördüklerinin bu olduğu konusunda bir fikir birliğine vardılar. 6. Kaledeki hayalet. Gecenin karanlığında yapılan ritüeller, terk edilmiş bir İtalyan kalesi, belki de söz konusu ritüel için kapana kısılmış bir keçi. Bu perili masalda her şey var ve birazdan göreceğiniz şey sizi paranormal olayların gerçek olduğuna fazlasıyla ikna edebilir. Haziran 2021'de PIT yani Paranormal Araştırma Ekibi'nin İtalya'daki ortakları tarafından YouTube'da yayınlanan bu videoda dedektif ekibi bir gece perili bir kaleye gidiyorlar. Paranormal Araştırma ekibi içinde kilitli, canlı bir keçinin bulunduğu terk edilmiş eski bir kale hakkında rapor aldıklarını söylüyor. Yerliler PIT'ye haber verdiğinde ekip keçiyi serbest bırakmaya gidiyor ve orada cam kırıkları, siyah pelerinler ve bıçak buluyorlar. İlk başta bunun satanizm ayini yapacak özenti gençler olduğunu varsayıyorlar. Fakat durum gitgide garipleşiyor. Ekip daha sonra yetkililerden bir gece soruşturması yürütmeye izin koparıyorlar. Kalenin içindeki atmosfer geceleri ürkütücünün de ötesinde ve onlar burayı keşfettikçe işler daha da korkutucu hale geliyor. Bundan sonra olacaklar sizi ürpertebilir.
Ekipten Paulo merdivenlerden yukarı çıkarken bir şey onu itiyor ve Paulo merdivenlerden aşağı sırt üstü taklalar atarak yuvarlanıyor. İlk başta onu iten güç görünmese de görüntüleri ağır çekimde izlediğinizde kamerasının daha önce orada olmayan ve merdivenlerin hemen üstünde havada asılı halde duran bir şeyi yakalamayı başardığını görüyorsunuz. Karanlıkta çok fazla şekli ve formu belli olmayan gizemli uzun bir figür beliriyor. Bu saldırgan kale koruyucusunu evine bırakıp bir an önce dışarı çıkıyorlar. Paulo bu olayı ufak tefek yaralarla atlatıyor. Bu olay gerçekleştiğinden beri birçok tanık kalenin duvarları arasında ve pencerelerde dolaşan bir figür görmeye başladığını iddia ediyor. 5. İş yerinde sıradan bir gün. Adrenaline bağımlı mısınız? Heyecanı doruklarda yaşamak için bir eğlence parkına mı gidiyorsunuz? Hiç gerek yok. Gökdelen cam temizleyicisi olursanız heyecanı doruklarda yaşar hem de üzerine para bile kazanabilirsiniz. Siz hemen karar vermeden sıradaki videomuza geçelim. Oklahoma City'deki 52 katlı Devon Kulesi'nin cam temizleyicileri yine ölüme meydan okuyan günlük mesailerine başlamak üzerelerdi. Yerden 300 metre yükseklikte değişken hava koşulları ile ünlü bu şehrin en rüzgarlı günlerinden birinde cam silme platformundaki çalışanlar rüzgarın ani yön değiştirmesi sonucu hayatlarının en tehlikeli anlarını yaşadılar. Rüzgarın bir ileri bir geri savurduğu platformun içindeki işçiler hayatta kalmak için var güçleriyle tutunmaya çalışırken hem havadan hem yerden videoya kaydediliyorlardı. İnsanlar onları izlerken bile çaresizlik içindeydiler. Bir doğal afet filmi görüntülerini andıran bu anlar tamamen gerçek ve insanın aslında doğa karşısında ne kadar çaresiz olduğunu hatırlatıyor. Zaten hazır bekleyen kurtarma ve ilk yardım ekipleri ileri geri savrulan platformu yakalamak için ip atıyorlar ve sonunda platformu sabitlemeyi başarıyorlar. İşçiler sağ salim kurtarılıyor ama bir daha aynı işi yapmak isterler mi bilmiyorum. Peki siz hala bu işi yapmak ister misiniz? 4. Jacob Kuyusu. Güzellik tehlikeli olabilir. Jacob Kuyusu adlı bu doğa harikası için daha doğru bir söz olamazdı. 2020'de Grunge tarafından YouTube'da yayınlanan ve birçoğunun ölümüne yol açan bu batık çukur Austin, Texas'ın hemen dışında yer alıyor. Kuyunun ağzı sadece 12 metre çapındadır. Masmavi, berrak suyu güzel bir yaz dalışı için bölgeye çok fazla insan çekmektedir. Görünümü ilk başta güvenli gözüken bu havuza bir sebepten dolayı kuyu denir. Havuz dikey olarak yaklaşık 30 metre derinliğindedir. Fakat kuyunun daha başlarından itibaren farklı geçitlerden derin mağaralara geçiş yapılmaktadır. Mağara dalgıçları Jacob Kuyusu Keşif Projesi adı verilen bir girişimde Jacob Kuyusu sisteminin haritasını çıkarmaya çalıştılar. Fakat bu çok mümkün olmadı. Dar ve bir o kadar tehlikeli geçitler donanımlı dalgıçların bile geçmeye cesaret edemediği türdendi.
Dalgıçları çıkmazlara götüren sahte geçitler ve onları tuzağa düşürebilecek dar odalar ile en az 9 dalgıç olay yerinde hayatını kaybetti. Bazı tahminlere göre hayatını kaybedenlerin sayısı bir düzineden fazla. Bu olaylardan biri bir grup arkadaşıyla Jacob kuyusunda gece geç saatlerde dalış yapan Kaliforniyalı bir çiftin dalışını içeriyor. Güvenlik hattı veya yedek ışıkları olmadan dalış yapıyorlar. Mağaraların girişi o kadar dar ki çift önce oksijen tanklarını çıkarıyor, sonrasında da ayrı ayrı devam etmek zorunda kalıyorlar. Hikayenin geri kalanı tam da tahmin ettiğiniz gibi. İkisi de yüzeye geri çıkamıyor. Kurtarma dalgıçlarının haftalarca aramalarına rağmen cesetlerine ulaşılamıyor. Jacob kuyusundaki kalıntıları görüntüleyen donanma dalgıcı Don Dibble, mağara sisteminin girişine bir parmaklık yerleştirerek dalmaya çalışan diğer kişileri engellemeye çalışıyor. Haftalar sonra parmaklıklara geri döndüğünde üzerinde bizi içeride tutamazsın yazan bir tabelayla karşılaştığını rapor ediyor. Burası hala tehlike barındırmakta ve ne yazık ki dalış yapılmaya devam ediliyor. 3. İyi ki doğdun Lily. Bu video TikTok'ta paylaşıldı. Arkadaşları ve ailesiyle birlikte 31. yaş gününü kutlayan Lily adında bir kadını görüyoruz. Kadın pastanın üzerine duran 13 adet mumu üflemeye hazırlanıyor. Batıl inançlı insanların ne dediğini duyar gibiyim. Lily henüz dileğini dilemiş ve mumları söndürmeye yeltenirken garip bir olay gerçekleşiyor. Mumlar bir anda sönüyor, 3 tanesi dışında. Lily ve çevresindekilerin ufak bir şaşkınlığının ardından durumu çok da anlamayan doğum günü kızı kalan 3 mumu söndürüyor. Videoyu tekrar izlediğimizde çıkan dumanın yönüne bakarsak mumların Lily'nin olduğu yönden üflenmiş olması gerektiğini görebiliyorsunuz. Fakat orada kimse yok. Videonun yorumlarında odadaki kötü enerjinin buna sebep olabileceğinden tutun da kıskanç bir kuzenin laneti olabileceğine kadar envai çeşit yorum bulunuyor. Ama bir yorum bizim de çok dikkatimizi çekti. O da kalan 3 mumun Lily'nin kalan ömrünü gösterdiği yazıyordu. Yani 3 yıl. Umarız bu yorum doğru çıkmaz ve Lily'nin uzun bir ömrü olur. İyi ki doğdun Lily. 2. Az daha canından oluyordu. Bu araç kamerası görüntüsü 2015 yılının Ocak ayında Kaliforniya'daki Eureka polisi tarafından kameraya alındı. Telsizden yapılan anons, mobil ekipleri mavi gömlek giyen bir şüphelinin bir kadının çantasını çaldıktan sonra bisikletiyle kaçtığı konusunda uyarıyor. Polisler de olayla ilgilenmeye koyuluyorlar. Hızla olay yerine ulaşmaya çalıştıkları sırada bahsedilen şüpheliyi söz konusu bisikletle yolun aşağısına doğru giderken görüyorlar. Polis zanlı kaçarken birkaç dönüş yaparak hızlanıyor. Adama megafon üzerinden durmasını ve bir çanta için bu kadar çabaya değmeyeceğini söylüyorlar. Ancak şüpheli buna değeceğine ve bir şekilde polisleri geride bırakabileceğine inanarak yola devam ediyor. Yakalanmanın tam eşiğindeyken diğer yönden yaklaşan bir polis arabası onu köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. İlk polis arabası onu takip etmeye devam ederken adam yolun karşı tarafına geçmeye çalışıyor ve sonunda kaçınılmaz olay gerçekleşiyor. Adam düşüyor.
Ve üzerine doğru gelen polis aracı da bisikletini kaldırmasına fırsat vermeden ona çarpıyor. Şaşkın ve yaralı olan genç adam polislerce kıskıvrak yakalanıyor. Ama neredeyse canından oluyordu. Yani gerçekten değmez. Ve 1 numara. Ürpertici sokak sakini. Hindistan'ın Delhi kentinde güvenlik kamerası tarafından çekilen bu garip video Şubat 2021'de Rajiv Singh tarafından yayınlandı. Videonun zaman göstergesi bu çekimin gece yarısından hemen sonra çekildiğini gösteriyor. Ekranın sağ üst köşesinden aşağı doğru süzülen ürpertici şeffaf bir gölge beliriyor ve daha sonra hızlı bir şekilde kayboluyor. Size bu videonun görüntüleriyle bu seferlik veda ediyoruz. Görüşmek üzere. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Yeni içeriklerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.